Dönem kursları devam ediyor efendim. Eğitime katılan öğrenciler hem teori hem de uygulamalı eğitimlerle meslek sahibi olmak için haftanın belli günü merkezde uzman eğitmen eşliğinde eğitimlerini almayı sürdürüyorlar. Berber, kuaför ve güzellik uzmanı olarak siz de meslek sahibi olmak istiyorsanız yeni dönem kayıtlarınızı yaptırmak için merkezin kurucusu estetisyen Saniye Ünal'a ulaşabilirsiniz. Efendim şimdi Estel World Eğitim Merkezi'nde eğitim alan bir başka öğrenciyle birlikteyiz. Simona bizlerle birlikte. Hi Simona.
Hello, hi. So my name is Simona Onodie. I'm from Romania.
You're from Romania. So can you tell us a bit why you are in here today?
Why I'm in course.
In course.
So basically, I'm at my last year in business management, and I wanted to do like a profession to open my business in future.
Yeah. So how is it going?
Well, it's going good. We learn a lot of things. We learn massage and facial treatment, so doing every day new things.
So you are really happy.
Yes. Well, what can I say? We have a nice teacher that she always helpful in everything we have to do, explain all the procedure we have to do. And yeah, we keep going every day.
Eğitim alan öğrencilerin yorumlarını dinledik efendim. Herkes buraya meslek sahibi olmak için geliyor. Neredeyiz? Estel World Eğitim ve Güzellik Merkezi'ndeyiz. Ama sadece burada tabii ki eğitim verilmiyor. Aynı zamanda buraya gelip tüm güzellik işlemlerinizi de yaptırabiliyorsunuz. Şimdi yeni yıla özel birçok indirim de mevcut. Onun dışında biraz önce izlediğiniz gibi siz de o öğrencilerden biri olmak istiyorsanız Mart ayında yeni dönem kayıtları da başlıyor. Onun da duyurusunu yapacağız. Tabii ki biz her hafta farklı öğrencilerden farklı yorumlar alıyoruz.
Evet.
Genel olarak buraya gelen öğrencilerin tabii beklentileri benzer. Hem meslek sahibi olmak istiyorlar hem de buradan aldıkları diplomalarla da kendi iş yerlerini açabileceklerinin bilinciyle hareket ediyorlar. Şimdi bir müjde daha verelim. Geçtiğimiz hafta da bahsetmiştik. Yine bir öğrencinizle farklı bir noktada, lokasyonda yine Estel World'un farklı bir şubesi geliyor herhalde, değil mi Saniye Hanım?
Evet. Aynen öyle. Kısmet olursa dediğimiz gibi işte hazırlıklar zaten yaklaşık geçen hafta başlamıştık. Size de bahsetmiştim.
Hazırlıklarımız devam ediyor. En kısa zamanda artık orada da açacağız. Öğrencimle beraber yapmanın ayrı bir gururu içerisindeyim ben. Çok hoşuma gidiyor öğrencilerimle bir şey yaptığım zaman. Bu şekilde zaten yeni dönem kayıtlarımız da başladığı için bizim öğrencilerimiz de zaten telefon açıp söylediğinde Saniye Hanım bizim ilerleyen dönemlerde işte beraber iş yapma şansımız olur mu diye soranlar bile oluyor şu anda.
Tabii ki mutlaka belki bir şube bile açabiliriz diyorsunuz.
Olabilir, ben zaten her zaman söylüyorum. Yani ben ilk etapta giderim, onlara yardımcı olurum. Oturturum salonu, ondan sonra da gerisi onlara kalmış. Hafta sonları gider, onları bir ziyaret eder dönerim.
Şimdi eğitimde durumlar böyle. Dediğim gibi efendim siz buraya gelip yeni dönem kayıtlarını yaptırabilirsiniz ama dedik ki bütün güzellik işlemleri burada yapılıyor. Hem de son model cihazlarla yapılıyor.
Evet, her zaman bahsediyoruz zaten ama ara ara isim söylüyoruz. Candela Gently Pro Max dediğimiz lazer cihazımız var bizim. O lazer cihazı gerçekten sonuçları çok güzel bir cihaz. Ya aslında normalinde baktığınızda bu fiyatlar çok yüksek olması gerekiyor ama biz ona rağmen hala indirimlere devam ediyoruz. Sonuçlar da çok güzel, insanlar da çok memnun oluyor. Ve tabiri caizse derler ya işte ölen kıllar geri çıkmaz. Aynen öyle gerçekten de. Halk dilinde konuşulan bir söz bu. Evet, ölen kıllar tekrar çıkmaz. En dibe kadar indiğimiz için tekrar bu kılın tekrar çıkması mümkün değil. Bazen ince ufak tefek tüyler kalır. Her zaman söyleriz %70, %80, %90'lara kadar sonuçları elde edebiliyoruz. Bazen %70'de %80'de az ince ufak tefek tüyler kaldığında %20'si %30'u o insanı rahatsız edecek bir tüy değildir. Ama ilerleyen dönemlerde bir hormon değişikliği yaşadığı zaman işte o zaman o ince tüyler güçleniyor. Daha önceki yapılan dibe kadar indiğimiz tüyler sıfırlandığı zaman onlar geri çıkmaz zaten. İnce ufak tefek tüyler geri geldiğinde işte insanlar bazen diyor ki hani çıkmıyordu tekrar çıkıyor. Zaten %100 hiç kimse diyemez ki biz tüyleri %100 bitiriyoruz.
Ara ara herhalde buraya gelip top up dediğimiz işlemi yaptırması gerekiyor.
İşte o top up dediğimiz işlem de şurada devreye giriyor. Eğer bir hormon değişikliği yaşamışsa, atıyorum işte bir doğum yapmışsa ya da hormon olsa herhangi bir sorun yaşamışsa o yüzdelikler biraz hareketleniyor. Hareketlendiği zaman da işte top up olay ortaya giriyor ki sonuçlarımız dediğim gibi top up olay da olsa %20'de kalsa o sizi rahatsız edecek bir tüyler değildir zaten.
Peki şimdi bu lazerde değil mi?
Evet.
Nedir şu an buraya gelen birisi lazer yaptırmak istediğinde hangi fiyatlarla karşılaşıyor?
İşte şu anda geçen hafta biliyorsunuz bir indirim verdik, yılbaşı indirimi. Bacaklar, koltuk altı özel bölge 10 seansını 500 pound'a veriyoruz şu anda.
Normalde ne kadardı?
Normalde 600 pound'tı. Bir de giydirme dediğimiz tepeden tırnağa kadar yaptığımız bir işlem vardı. O da 1750 lira normalinde 10 seansı. Şu anda 1500'e veriyoruz onu da.
Lazerde durum bu. Onun dışındaki efendim işlemler?
Onun dışındaki işlemler dediğimiz gibi zayıflatma işlemleri yapıyoruz. Özellikle işte insanların selülit bölgesi ya da işte göbek bölgesinde sorun yaşayanların onları sonuçları çok güzel. Paket veriyoruz. Eğer paket alırlarsa haftada 2 defa geliyorlar. Haftada 2 defa geldikleri zaman tek yapması gereken yaklaşık günde 2 litre su içmeleri. Onun dışında bir rejimde uygulatmıyoruz. Herhangi bir diyet listesi de vermiyoruz.
Yağ yakıyor yani.
Yağ yakıyoruz. Özellikle selülitlerde çok çok başarılı. Ya da işte doğumlardan sonra deforme olmuş bölgelerde, özellikle göbek bölgelerinde sarkmalar olduğu zaman onları toparlamaları çok güzel bir işlem. Bu işlemlerle devam ediyoruz ama...
Bir de daha önceden bahsettiğiniz bazı kararan bölgelere uyguladığınız bir işlem var.
Aa evet. Teşekkür ederim hatırlattığınız için. Çok yeni bir olay. Yaklaşık işte bir aylık bir olay olacak. Sonuçları çok güzel. Bikinide ya da yüzün herhangi bir yerinde, lekeli bölgesinde, koltuk altı bölgesinde kararmış, lekelenmiş olan bölgeleri bir seansta, bazen 2 seans gerekiyor. Onlarla bir krem yoluyla o dakika burada hemen yapıyoruz klinik ortamında. Olay bitmiş oluyor.
Onlarda da indirim var mı?
Onda da indirim var. Onu normalde 100 pound'u yapıyorduk ama siz bunu sordunuz diye onu 80 pound yapalım. <laughs> Normalde onda yoktu. Benim aslında benim her zaman söylediğim gibi, evet biz bu işlemleri yapıyoruz. Bütün salonlarımızda yapıyoruz. İnşallah 3. salonumuzda bu aynı işlemler olacak. Yeni salonumuzda okul eğitimlerimiz olacak. Sadece klinik olarak olmayacak yeni yerde. Hem klinik olacak hem de okulun bütün eğitimleri güzellik üzerine ve kuaförlük üzerine eğitimlerimiz orada da olacak. Sadece şunu söyleyebilirim. İnsanlar günlük kurslar istiyordu. Ben her zaman söylüyordum işte sigortalar bunları cover etmiyor. Evet doğru söylüyorum. Hala sözümün arkasındayım. İlk önce level 2 ve level 3'ü level 4'ü yaptıktan sonra o günlük kursları yapabilirsiniz. Şu anda biz zaten günlük kursları da vermeye başladık. Telefon açıp da randevu alanlar Doktor Bey tarafında gösterilen bir işlemlerdir. Çok da 5 günlük kurs olduğu için yüz anatomisini özellikle Doktor Bey'i tercih ettik ki yüz anatomisini daha çok iyi bir şekilde anlatarak, uygulayarak göstersin. Böyle bir güzelliğin içerisindeyiz ve şunu tekrar tekrar teyit etmek istiyorum. Lütfen günlük yaptığınız kurslarla sigortanız sizi sıkıntıya sokabilir ilerleyen dönemlerde. Özellikle level 3'ü almanız lazım. Level 3'ü aldıktan sonra sigortalar sizi bu konuda rahat bir şekilde kapsama alanına alacak sizi.
Şunu sormak istiyorum özellikle. Biraz önce bahsettiğiniz bu fiyatlar Stoke Newington şubenizde de geçerli mi?
Elbette Stoke Newington'da zaten sizin sanırsam yarın ya da öbür gün siz orada konuşacaksınız. Orada zaten kendisi, Ayşe Hanım kendisi özellikle anlatacak size. Bizde ne indirim varsa Stoke Newington'da da öyle olacak. Stoke Newington'da ne varsa bizde de aynı şekilde indirimlerimiz. Biz bir şubeyiz çünkü. İndirimlerimiz her iki şubemizde de şu anda var.